Arkadaşlar tam böyle Yasnaya'nın üzerinden geçen bir uçak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. One Man Squad. Arkadaşlar bu modu beğendiniz mi? Ya yorumlara bir yazın gerçekten. Ben bir reislere mekan açmışlar gibi düşünüyorum. Gerçekten öyle düşünüyorum ya. Aşırı derecede ev var. Aşırı derecede pusu atılabilecek yerler var. Problemli ya. Ben öyle bence. Bence öyle arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş şimdi? Şöyle bir iniş yaptık. Kanka yat orada aşağıya. Kusura bakma. Hemen önümde de var. Kankam kusuruma bakmayın lütfen. Böyle pusucu gibi sizleri avlıyorum, vuruyorum ama idare edin kanka. Bu arada like atan elleriniz dert görmesin kardeşler. Arkamdan biri geliyor. Döndüm ona. Ya şimdi giderken vuracaklar bak, pusu atacaklar bir yerlerde. Tam ikinci katta. Bum. Kankam. Ben geldim.
Senin de Musan geldi.
Kanka sen neredesin lan? Bir saatten beri seni arıyorum ben. Kanka şuradan. Tamam, kit basacağım. Ya dediğim gibi arkadaşlar çok pusucu yeri burası. Ya buradan buradan uğraştıracak abi bizi ya. Bizi uğraştıracak, molotof çekti. Kendilerini attılar lan manyaklar. Kanka hadi. Molotof çekti. Bum. Lan oğlum neredesiniz ya? Oğlum. Kanka. Ay. Ha? Ulan bu YouTuber mutuber'mış lan, öldü gittik garibim ya. Tamam. Abi bu nasıl pusu yerleri ya? Bunlar nasıl yerler abi? Ciddiyim sıkıntı. Bak ciddiyim problemli ya.
Hadi. Ha işte bu. Eskiden mi basketçiydik be? He? Arkadan gelenler var. Etraf elli altı abi. Her yerde adam var. Bak, bak. Buraya motorlu geldi. Tamam onu da halledeceğiz abi. Sırayla abi bu işler. Parayla değil. Aha. Kardeşim ne yapıyorsun burada ya? Ya Estir durun bir kanka. Böyle yavaş olmaz. Boş arazide var birileri. Göremiyorum şu an. Çatıya çıkarsam görürüm onu. Bak şurada bir yerde. Heh. Kanka. Abi. Kanka bot vurması o kadar zor ki. Scarlet de cacık gibi bu arada. Yani abi ortalık elli altı ya. Bir şey değil mi sıçtık? Bir şey değil mi sıçtık? Abi çok darlıyorlar ya. Bir de şimdi klon mulan atıp bakacaklar onlar bana. Kanka ya ortalık elli altı ya. Kanka. Çok kritik abi, çok kötü ya. üç dört kişi benim burada. Lan bir daha öldü çocuk. Çocuk bir daha öldü. E bu başka takımdan mıymış? Bu da öldü. Lan bunlar ayrı ayrı takımlardanmış. E bir saattir beni kovalıyorlar. Oğlum manyak lan bunlar. Abi YouTuber'lar bu ara tokatlanmaya doymuyor ya.
Abi ben nereden oynayacağım şimdi ya? Şurada mı acaba ya? Of of of. Neredesin lan? Bir şey diyeceğim. Şöyle gireriz. Böyle gireriz. Böyle girersek kurtarırız. İşte bu, işte bu, işte bu dostum. Biz bunu daha önce niye kullanmadık ki? Ki burayı bitirdik arkadaşlar. Alan bile geldi. Pustuk belki. Belki yarı yolda bıraktık düşmanları. Belki de ya bilmiyorum abi ya. Çok acayip bir fight oluyor böyle. Gidelim abi hızlıca. Artık yol alma vakti geldi. Bak koşuyor oradan. Problems. Problems, problems, problems. Kitim basmam lazım. Ana kaos lan. Ulan Bilal ne yapıyorsun lan Bilal? Bilal. Bilal. Aga be. Oğlum bizden biriymiş lan o. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Vurduk. Kankam vallahi özür dilerim ya. Ben kaos ismini görüp öldürdüğüm zaman bir kötü hissediyorum kendimi ya. Tüh. Yapacağım hiçbir şey yok kanka. Hakkını helal et. Benden yana helal olsun. Kanka attım fişeği de. Fişeği alıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. O kadar para toplamışız yani, anladın mı? Bir A V M gelir diye düşünüyorum. A V M istiyorum ya. A M R istemiyorum abi. A M R'nin mermisi çok çabuk bitiyor. Fişek geldi. Abi alacağız o fişeği. O fişek değerli. A M R var. A M R de olur be kanka. A M R de olur. Red Dot'ımı geri ver. Bir şey söyleyeyim mi abi? Gelen giden yoksa buradan uzaklaşmak en mantıklısı. Kill çıkmayacak yoksa. Aha şurada yatıyor bak önümde. Ezeceğim onu. Şu bir.
Oley! Toro! Oro! Şu iki. Ya abi Eren ve Abu Gamze. Canınızı yedim lütfen. Yıl olmuş iki bin yirmi bilmem kaç. Yatmayın yerde abi. Abi alanın göbeğindeyim ya. Aha. Lan oğlum sola, solda bir şeyler oluyor. Oğlum burada ne oluyor? Bir şey diyeyim mi? Benim evi almışlar adamlar, fightlıyorlar ha. Bunların benden haberi yok var ya, hiç bulaşmasam mı acaba? Hayda. Kanka. Kanka o iş öyle olmuyor ya. Kanka o iş öyle olmuyor ya. Adam bana kılıç sallıyor birader, gördünüz mü ya? Aha! Lan! Lan hayır ya! Ya hayır ya! Hayır ya! Hayır ya! Hayır ya! Bir de kaçırdım anasını satayım. Yeniden doğmam da yok. Abi çıldıracağım. Ya abi ya. Üç kişilermiş ya. Abi çıldıracağım. Üç kişi olduklarını düşünmedim bile. Ay. Ne düşündüm biliyor musunuz? Lan dedim iki kişi ya orada. İki kişi görmüştüm ben. Evde iki kişiler. İkisini nakladım. Büyük ihtimalle iki tane orada koşan adam vardı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Dağdaydı. Ben de dedim ki sıkıyorlardı boşa falan, böyle boşa mermi. Herhalde dedim bunların arkadaşları onlar. Hani gidip orayı rushlamayıp öldürmeyeyim, killeri almayayım diye sıkıyorlar sandım. Sağdaki takımlar ayrıymış, burası apayrıymış. Of ya. Abi de aracın orada takılıp indiğim zaman ölmem şaka mı? Saçma sapan oyuncular ölmem şaka mı? Of, abi zaten ya zevksiz mod. Zaten sıkıntılı bir mod. Zaten fight dönmüyor böyle böyle hep ev içi ev içi fight. Abi bu moddan nefret etmek üzereyim ya. Ciddiyim bak ya. Çok kampo yapmışlar. Böyle kamp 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 kamp. Bir de hep Tokilere yapmışlar hep. Yani gitmişler Yasnaya'nın göbeğini yapmışlar. Prison'a yapmışlar. Bir de bir sürü oda koymuşlar. Ev koymuşlar. Ciddi bir sıkıntı ya. Of ya. Of ya. Of ya. Bu olmadı. Gerçekten bu olmadı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Ben Kaçanzi. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.